Gel gel burayla kapışalım. Burada adamlar var içeride. Burada DBS var, susturucu KNT var abi.
Tamam. Adam şurada.
Adamlar içeriye bastı. Görüyor musun?
Vurayım.
Sıkmadım.
Ben de sıkmadım.
Sabit kalırsa sık. Helal. Diğeri içeride diğerleri.
Şunun arkasında. Susturucu KNT mi vardı?
Evet, oradaki dropta susturucu KNT vardı. Burada da şey var. AVM var.
Al lan AVM'yi.
Sen al ya.
Ya al al, ben gelemem şimdi oraya.
Susturucu KNT de var.
Ben şimdi oraya gelemem.
Çatıda biri var sanki.
Yok.
Ha, gördüm.
Çatıyı
Gördüm, onu düşüreceğim şimdi, bekle. Az adam da bana bomba attı.
bomba attı. Arkadan arkadaş da geldi. Dikkat et.
Bum.
Arkadaşı
Sağından çıkacak bir tanesi.
bakıyorum sağa.
Sağa dikkat et. Bir tanesi içeride solda hala. Bomba denedi de. Güzel bomba attı ipne. Çatısına çıkılıyor mu acaba bunun ya?
Soldalar, solda, kapının orada. Yedi bir tane.
Tamam.
Arkadan. Bomba atıyor.
Uf. Arkada bir yerde araba durdu sanki.
Geliyorum, yaklaşıyorum ben de. Onları basıyorlar galiba.
Kimse yok. Evet, ben de öyle duydum. Öldü bu ikisi. Diğer takım var, dikkat et.
Arabanın orada.
Safe gelmiş. Şu şeyin arkasında da biri var. Şuranın arkasında. Nerede dedin adamı?
Arabanın orada.
Az sağımda varmış. Buraların orada. Öldü mü?
Nerede lan?
İçeri kaç. İşaretledim işaretledim.
Ah lan, bura patlıyordu son anda lan. Nereden geldi?
E beni attı.
Bu nereden vurdu abi?
Duvardan işaretledim.
Ay orospu çocuklar.